Ne kadar bu? 65 TL.
Alayım ben bunu. Tamam mı?
Sobalarımız geçen seneye oranla 1000 liraya, 1500 liraya sattığımız sobalar şu an bize gelişi 2500, 3000, 3500. Fiyatlarda %100 artışlar var. Geçen seneye göre satışlarımız yüzde 80 düştü. Millet geliyor şu an ikinci el soba arıyor. Kışı geçirecek bir soba arıyor. Teneke soba da olsa kışı geçireyim diyor. Bunlara gücü yetmiyor artık. Maliyetler arttı, işçilik arttı, mazot arttı, nakliye arttı, doğalgaz arttı. Hepsi işçiliğe yansıdığı için doğal olarak da fiyatlar arttı. Geçen sene 20 liraya sattığımız boru şu an 50 lira oldu. En az 10 tane boru gidiyor. 10 boru da 500 lira yapıyor. Büyük bir maliyet. Sadece boru. Alım gücü yani %70, %80 düştü. Soran gidiyor, soran gidiyor. Sadece soruyor. Başka bir şey yok.